Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Balkonu biraz toparladım. Biliyorsunuz bu saksıyı değiştirmiştim. Daha sonra da biraz yaprak yatırma yaptım. Bu burada kalmış, unutmuşum. Ee, böyle bebekleri biraz ön, öne çıkardım. Biraz güneş alsınlar. Formları, renkleri biraz düzgün çıksın diye. Bakın şöyle renkleri falan çok güzel, tatlış bir şekilde çıkıyorlar. Bebek e, yaprak yatırma yaptım arkadaşlar. E, yedeklemek için, e, üretim için biraz e, satışlarım e, oldu, azaldı şükür biraz yani e, tenalaştı. Bakın burada iki kasa böyle yaprak yaptım. Yedekledim. Sonra burada bir yandan büyüyorlar. Bunları da büyüdükçe aktaracağım. Lovely Rose'larım e, bayağı büyüdüler ama bunlara dokunmak istemiyorum burada. E, büyüsünler. Çok da sıkışık değiller şu anda. Purple Delight'ımı e, güveç saksıdaydılar. Oradan aldım, ayırdım. Böyle burada var bebeklerim. E, ayırdım, çok ağırdı. Çok e, taşınacak gibi değildi. E, onları oradan bölerek böyle biraz daha e, kendi hallerinde şöyle sadeleştirdim. Kaba olan saksıları, ağır olanları kaldırdım. Bakın orada. Bir yandan burada da yine bebeklerim var. Bu yatırdığım yapraklar hepsi özel türler arkadaşlar. Özel, yarı özeller arasında çok nadir var. Şöyle e, yine bir kargo hazırlığı yapacağız birlikte. Konya'ya bir kargom gidecek. Kargo Fadime Hanım'a gidecek Konya'ya. Benden bir tane böyle Albert istedi. İstediklerinin arasında istediklerinin arasında arkadaşlar Melako var. Ona Melako göndereceğim. Şurada şöyle şu güzel olanlardan bir tanesini göndereceğim. Bir tane Fred göndereceğim. Şunu fotoğrafını bana atmış. Bu gidecek. Bir tane de e, Echeveria vardı. Ona bakıyorum şu an. Nerede? Evet, şurada köşede. Orada bir tane Echeveria var. Onu göndereceğim. Bir tane Magic Red E, beğendi. Magic Red'lerden göndereceğim. E, şu an nerede bilmiyorum. Yani bir kargo hazırlığımız olacak. Birlikte yine son halini de çekerim. E, Elenler böyle bayağı bir bebekler zaten anne altında, annenin böyle gövdesinin etrafında büyüyenler vardı. Sonra tekrar ben yine bir iki kopardım. Bu kargom daha bekliyor. Sibel Hanım'ın e, Manavgat'a gidecek. E, bunun yanına bir iki ilave etti. Sanırım bakmam lazım tekrar yazışmalara. <clears throat> E, evet böyle opalinam büyüyor. Burada bebekler gayet güzel. E, Richards'lar, bakın Richards'lar hep kristat olarak çıkıyor arkadaşlar. Bakın bir yapraktan mucizevi bir şekilde kaç tane bebek çıkıyor. Şuna bakın. Bu e, Lilacina Monstrose arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Onun haricinde burada bunun toprağını yeniledikten sonra bunda bayağı bir büyüme hızlandı. Burada ne var? Burada da yine böyle özel türlerim, e, nobellerim var. Springtime'lar falan. Böyle arkadaşlar. Çiçekler gayet iyi, güzel gidiyor şu an. İş o kadar çok ki zaman yetmiyor. Saat altıda geliyorum. Bunlarla günler de kısaldı. Hangi birini yapacağımı şaşırdım. Ee, bölünecek, ayrılacak, e, toparlanacak. Ama bir şey göstereyim size. Şurayı çok beğendim ya arkadaşlar. Burada gizli gizli nasıl güzel olmuş bu böyle. Böyle opalinam. Ama e, suyu verdim artık, bunlar da yavaş yavaş dolgunlaşıyor. Burada gölgede kalmış yine opalina varmış. Onu da yeni fark ettim bebek. Hatta şurada dibindeki şunu da oradan şöyle almam lazım. Bu gördüğünüz yeşil de bunun yavrusu arkadaşlar. Bu iyice yumuşadı. Bunun e, acilen toprağını yenileyip yeni bir geniş saksıya alma zamanı geldi. E, çünkü e, artık bu da büyümeye hızlanacak, kızaracak, pembeleşecek. E, müthiş bir renk oluyor bu da. Böyle bir yelim var. Burada yine bir tane kıvırcığın yavrusu var. Hangisi bilmiyorum ama az önce gördüm, size e, söylemeyi unuttum. Fakat şurada bir şey fark etmiştim. Görüyorum o anda ama unutuyorum nerede olduklarını. Böyle kıvırcığın, kıvırcık yapraklının bebeğini gördüm arkadaşlar. Ona çok mutlu olmuştum o anda. Unuttum nerede gördüğümü. Ah, evet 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 işte işte. Bakın. Görüyor musunuz? Bu hangisi ya? Bu e, First Lady. First Lady yaprağı bebek vermiş. Çok sevindim. Yani bu bebekleri e, gözlemlemek gerçekten ayrı keyif veriyor. Bu da e, Rainbow'un yaprağı. Bakalım bundan ne olacak? Denemek için koydum birkaç yere. Şöyle aslında biraz e, yardım etmek gerekiyor bunlara. Kökler yüzeye çıkmış. Şöyle birazcık yer açıp şöyle rahatça tutunmaları için gömmek lazım. Yardımcı olmak lazım. Bazı yapraklar kıvrılıyor. Bebek verirken kıvrılıyor. Kökler de havada kalabiliyor. Bakar mısın şunun tatlılığına? Orpet yaprağı bebek verdi. Sanırım şu da orpet olması lazım. Ama bebekken çoğu böyle birbirine benziyor. Odur şudur demeyeceğim çünkü büyüyünce farklı bir şey çıkıyor ortaya. Yine burada bir tane kıvırcık yapraklı var. Burada yine bir tane Purple Delight kalmış. Böyle arkadaşlar. Ee, bitkiler iyi durumda, gayet iyi. Bakın burada renklenmeler artık çilli çilli başladılar. Renklerimiz geliyor. Hava serin. Ee, yağmur yağsın diye dört gözle bekliyorum aslında. Bir yağmur suyuyla böyle kana kana bir sulansınlar istiyorum. Orpetimin güzelliğine maşallah. Şöyle. Bakın nasıl pembeleşmiş arkadaşlar. Evet, kameradan görünmüyor pembelik ama çok tatlı toz pembe olmuş. Gittikçe de pembeleşeceğini düşünüyorum. Şunların da kızarmasını bekliyorum. Bunu da buradan söktüm ama dikemedim. Onu belki oradan ayrı bir yere dikerim. Bıçağım da her daim önümde. Kök çürümesi olursa hemen çıkarıp kontrol edip kesiveriyorum arkadaşlar. Hazır oluyor. Şöyle bakıyorum, bakın bu güneşten mahrum, burada gölgede kalınca bu renk alamamış. Bir de şuna bakın. O çok güzel renk almış. Badem şekeriyle ikisi. Bu çöp şişler, ay bulamadım. Heh. Çok fena böyle. Çok tatlılar, çok tombişler. Çok güzeller gerçekten maşallah. Bunlar dolgunlaşıyorlar artık. Bunları bol bol sulayacağız. Bakın şunun göbeğinden de pembelik geliyor. Şöyle. Gerçekten gözlerimiz şenlenecek artık. Bunun kellesini aldım ama bundan herhangi bir yavru yok şu an. Belki biraz uzun sürer. Üzerine tarçın sürmüştüm.
Bundan yaprak aldım. Bakalım denemek için büyüyecek mi? Böyle bu tutmuş arkadaşlar. Alt yaprakların böyle yumuşak olduğuna bakmayın. Ortalar. Bakın çok sağlam geliyor. Bu oldu. Bu ha, bu şey bikret arkadaşlar. Bikret. Ee, suyon firil. Suyon firilin e, kellesi bu. Suyon firili de diğer cama aldım. Diğer camın kenarında da orada büyüyecekler inşallah. Bakın burada, burayı çok fazla çekemiyorum size. Buradaki saksımda da gayet güzel büyümüş, gelişmiş rozetlerim var. Arada kalmışlar var. Şöyle bebekler var aralarında. Şöyle devam edeyim. Şu şekilde. Bakın. Evet arkadaşlar, biraz videoyu ara verdim. Hemen geldim. Şöyle size bir çekim yetiştirmeye çalışıyorum aslında. Hava çok esintili. Burada hala bir tül perdem asılı. Rüzgar var, esinti var. Aslında çok da böyle fazla sulamadım. Susuzlar. Böyle hepsi renklenecekler. Birçoğu e, güneş yanığı olmuştu burada. Hatırlarsanız geçmiş videolardan. Onları temizledikten sonra böyle tekrar diktim, dizayn ettim. E, hepsi renklenecekler. Şu an daha yaz rengi, soluklar. Hepsi de soluk renkteler. E, şöyle şu şekilde. Şurada çok güzel bir e, çift rozetli Blue Mist'im var. Burada da var. Bu çok güzel kocaman olmuş. Bunu direkt zaten buradan almam lazım bunları. Ee, çok güzel bonsai şekilde büyüyebiliyorlar. Ağaçları çok e, iri gövdeli olabiliyor. Öyle bir tane vardı. Hatta uygulama üzerinden sattım. Sonra da aslında pişman olmadım değil. Bu sıralar bonsailer pek e, şey oldu, revanşlı oldu. Olsun, yine yaparız, yine olur bonsailerimiz. Burada Rezi var. Rezi'yi böyle diktim. Komşuların sesi geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Herkes iş dönüşü artık evine girerken araba sesleri, komşuların sesi. Bunları böyle buraya aldım. Aslında tam olarak da e, yerlerine yerleştirmedim. Daha nereye koyacağımı kararlaştıramadım. Burada bir tane verigatalı suyon, e, suyon değil, Bangkoklum, pardon. Bangkoklum var. Böyle bunların tepelerini hep sıyırmıştım. Bakın şuralardan yeni yeni yavrular geliyor. Sürgünler geliyor. Kopardığım yaprakların yerinde.
Bu balkonum böyle. Şurada bakın Fred'im çok güzel olacak. Bir tane burada baldim var. Ee, bu baldinin bu baldiyi aslında şeye gönderebilirim. Fadime Hanım'a gönderebilirim. Ee, bir tane perle de istemişti aslında. Perlem yok demiştim ama burada varmış. Ee, unutuyorum ben de nerede ne olduğunu. Sonra Magic Red almaya karar verdi. Böyle bakın hepsi gayet hoş durumda. Bir tane böyle bundan istedi. Pembeleşen dedi. Güneş alan yerde hemen kızarıyorlar. Burası daha tam olarak renklenmedi. Terliklerim de orada, her şey çıkıyor ortaya. Şimdi arkadaşlar kapatacağım. Ben yemek yapmaya gider. Akşam yemeğine. Evet. Hemen şuradan da bir iki kareler göstereyim. Hepsi de çok güzel oldular. Renkleri pembe pembe geliyor. Şöyle yansımış. Paraguaysem çok güzel renkleniyor. Harika. Formlar çok güzel. Çok susamıştı bu saksım. Gerçekten çok su verdim. Ve sonra böyle yapraklar dolgunlaştı. Kütür kütür oldular tabiri caizse. Ee, bu daha açılmadı. Neydi bu? Bu da Grapto da. Tutibans. Bu daha açılmadı. Bakın gül gibi formu, harika bir formu var. Buradaki baldilerim çok güzel. Bal gibi oldular. Bunlar da burada çok güzel formda. Bakın bunlar bile buradan büyüdüler. Ah, şu bir renklense var ya, harika olacak o. Bir renkleniverse. Burada da hala bakın suyu çok vermedim. Susamışlar var yaprakları. Yani yağmuru bekliyorum arkadaşlar ya. Hemen böyle suya doyurmak istemiyorum. Yağmur suyuyla sulansınlar istiyorum. Alt yapraklarını da kurutuyorlar böyle su vermeyince, çok doğal olarak kendi yapraklarıyla besleniyorlar. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.